Ocak ayının soğuk bir günüydü. Paris'ten İstanbul'a giden uçakta, business class bölümünde garip bir gerginlik vardı. ellili yaşlarında takım elbiseli bir iş adamı, yanındaki genç yolcuya sürekli yan bakıyordu. Genç adam sade giyinmişti. Siyah tişört, kot pantolon, spor ayakkabı, kafasında şapka, kulaklarında kulaklık, tipik bir öğrenci gibi görünüyordu. İş adamı mırıldanmaya başladı. Business class eskisi gibi değil artık. Herkes girebiliyor buraya. Sesini yeterince yüksek tutuyordu ki yanındaki genç duyabilsin. Genç adam kulaklığının birini çıkarıp kibarca sordu. Benimle mi konuşuyorsunuz? İş adamı alaycı bir gülümsemeyle, buranın özel bir bölüm olduğunu bilmiyor musun? Sınıfı ve parası olanlar için. Bu yerler ucuz değil, dedi üstünkörü bir tavırla. Hostesler durumu fark etmeye başlamıştı. Biri genç adama bir şeyler içmek isteyip istemediğini sordu. Diğeri de iş adamına sakin olmasını önerdi. Hayır teşekkürler, dedi iş adamı soğuk bir şekilde, sonra genç adama döndü. Biliyor musun, bu seviyeye gelebilmek için tüm hayatımı çalıştım, sen ise, muhtemelen babam biletini ödedi. Bu sözler üzerine genç adam kulaklıklarını tamamen çıkardı. Sakin ama kararlı bir sesle, hayatınızla neden bu kadar ilgilendiğinizi merak ediyorum. Bu neslin nasıl bu kadar kolay başardığını anlamaya çalışıyor musunuz? Bu sırada arkadan bir yolcu sesi duyuldu. Gerçekten kim olduğunu bilmiyor musun? O Arda Güler. Business class aniden sessizliğe büründü. Henüz fark etmemiş olan yolcuları şaşkınlıkla genç adama bakmaya başladı. Bazıları gizlice telefonlarını çıkarıp doğrulamaya çalışıyordu. İş adamı inanmıyormuş gibi bakıyordu. Telefonunu çıkarıp hızlıca arama yaptı. Ekranda Arda Güler'in Real Madrid formasıyla gülümserken çekilmiş fotoğrafı belirdi. Yüzü domates gibi kızardı. Yolcular kıkırdamaya başladı. Bazıları gizlice fotoğraf çekmeye çalışıyordu. Bilmiyordum, dedi iş adamı titreyen bir sesle. Fotoğraflarda çok farklı görünüyorsun. Arda başını eğdi ve sakin bir tonla, görünüşe önem veren ama bir kişinin değerini bilmeyen birinden bunu duymak komik, kıyafetlerin bir insanın değerini belirler mi? Bu sessiz ama etkili cevap, business class'taki herkesi etkilemişti. İş adamı kendini haklı çıkarmaya çalıştı. Bak, gerçekten kötü niyetim yoktu. Sadece burada senin gibi birini bulmayı beklemiyordum. Belki yanlış anlaşılma oldu. Arda, beni görünüşümle yargıladın ve dürüst olmak gerekirse bu başıma ilk kez gelmiyor. Ama komik olan şu, kim olduğumu öğrendikten sonra tavırın tamamen değişti. Ondan önce ben de sıradan bir çocuktum, değil mi? Bu doğrudan suçlama iş adamını köşeye sıkıştırmıştı. Arda devam etti. Para ve statü karakter satın almaz, efendim, ama görünüşe göre tutumu değiştirebiliyor.
Yolcular arasında onaylayıcı mırıltılar başladı. Hatta bazıları gizlice alkışlıyordu. Arda kulaklıklarını tekrar taktı ve müziğine döndü. Konuyu kendisi kapatmıştı. İş adamı utancından ne yapacağını bilemiyordu. Sonunda özür dilemeye karar verdi. Gerçekten çok üzgünüm. Aceleye gelip yanlış yargılarda bulundum. Aslında ben normalde böyle değilim. Finans sektöründe çalışıyorum. Bu rekabetçi ortam beni biraz daha eleştirel yapıyor sanırım. Arda kulaklığının birini çıkarıp, "Çevren seni kim olduğunu gösteriyor," dedi yoğun ama saldırgan olmayan bir şekilde. İşin baskı dolu olması, insanları tanımadan yargılamana neden olur mu? Diye sordu omuz silkerek. Ben de sahada ve saha dışında baskı altında yaşıyorum ama bunu birine kötü davranmak için bahane olarak kullanmıyorum. Bu sözler business class'taki herkesi etkilemişti. Yolcuların çoğu iş adamının bu dersi almasını alkışlıyordu. Bir çocuk ebeveynlerinin yanından çıkıp Arda'ya yaklaştı. Elinde titreyerek imza defteri tutuyordu. "Bunu imzalar mısın?" Arda sıcak bir gülümsemeyle, "Tabii ki," dedi, defteri imzaladı ve çocukla hızlı bir fotoğraf çektirdi. İş adamı bu sahneyi izleyerek derin bir iç çekti. Tekrar konuşmaya cesaret etti. "İtiraf etmeliyim, sen benden çok daha olgunsun. Galiba senden bir şeyler öğrenmem gerekiyor." Elini uzatıp sıkı bir tokalaşma için. Dünya hepimizin bir şeyler öğrenebileceği bir yer, ben de dahil. Ama bir dahaki sefere insanları bu kadar çabuk yargılamaya çalışma, yanında kimin olduğunu asla bilemezsin. Tokalaşma anı uzlaşmayı mühürledi ve business class alkışlamaya başladı. Sadece barış için değil, herkesin orada öğrendiği ders için. Uçağın geri kalanı çok daha sakindi. İş adamı artık mütevazı bir şekilde koltuğuna döndü. Arda ise kulaklıklarını takıp gülümseyerek müziğine geri döndü. Uçak İstanbul'a indiğinde Arda ayağa kalktı ve çantasını aldı. Bazı yolcular fotoğraf istemek için yaklaştı ve hepsine her zamanki sabırla yanıt verdi. İş adamının yanından geçerken bir an durdu. "İyi çalışmalar Bay Mehmet," dedi iş adamı hala utanarak ama samimi bir gülümsemeyle. "İyi günler Mehmet Bey," dedi Arda, ve dersi hatırla. Bu hikaye bize görünüşlerin aldatıcı olabileceğini hatırlatıyor. İnsanları kim olduklarını bilmeden yargılayabiliriz. Arda öfkeyle tepki verebilirdi ama öğretmeyi seçti. Nezaket ve saygıyla karakter ve alçak gönüllülüğün herhangi bir yüzeysel yargıdan daha değerli olduğunu kanıtlayarak.
Kaç kez iş adamı gibi birini tanımadan yargıladık. Bu yolculuk sadece o adam için değil, oradaki herkes için bir ders oldu. Belki de günlük hayatımızda insanlara nasıl davrandığımızı düşünmek için durup bir dakika ayırmalıyız. Gerçekten kim olduklarını görmeye çalışıyor muyuz, yoksa sadece görmek istediğimizi mi görüyoruz? Bu hikaye sizi etkilediyse, başkalarına da ilham verebilir. Her insanın bir hikayesi vardır ve bazen o hikayeler dünyaya bakış açımızı değiştirebilir.